Değerli basın mensuplarımız, on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Cumhurbaşkanlığı seçimi ve yirmi sekizinci dönem milletvekili seçimleri tüm yurtta huzur içerisinde gerçekleşmiştir. Bu seçim sürecinde oy verme gününde sağlık sorunları nedeniyle hayatını kaybeden sandık görevlimize ve oy verme esnasında yaşamını yitiren vatandaşlarımıza rahmet diliyor, ailelerine sabırlar diliyoruz. Bu seçim sürecinde zorlu bir çalışma dönemi geçiren değerli kurul üyesi arkadaşlarıma, kurum personelime teşekkür ediyorum. Ayrıca il ilçe seçim kurulu başkanlarımıza, seçim personelimize, sandıklarda görev alan kamu görevlilerimize ve siyasi parti temsilcilerimize de yaptıkları çalışmalardan dolayı teşekkür ediyoruz. Bu süreçte olgunlukla sonuçları bekleyen Türk milletine tekrar huzurunuzda teşekkür ediyoruz. Bu zorlu süreçte bizlere desteğini sağlayan İçişleri Bakanlığı'na, güvenlik görevlilerimize, yurt dışı oy verme sürecinde bizlerle beraber olan Dışişleri Bakanlığımıza ve personeline, seçim sürecinde teknik desteğini sağlayan P T T'ye, Türk Telekom'a, ayrıca seçim bölgelerinde bizlere yardımcı olan tüm belediye başkanlarımıza ve personeline ve ayrıca burada ismini sayamadığımız seçim sürecinde bizlerden desteğini esirgemeyen tüm kamu çalışanlarına ve vatandaşlarımıza huzurunuzda teşekkür ediyoruz. Saat on beş on beş itibariyle yurt içi sandık sayısı yüzde yüz oranında açılmış olup yurt içi katılım oranı yüzde seksen sekiz virgül doksan iki olarak gerçekleşmiştir. Yurt dışında ise yüzde elli iki nokta altmış dokuz oranında bir katılım gerçekleşmiştir. Şu anda yurt dışında veri girişi devam eden otuz beş bin sekiz yüz yetmiş dört oy bulunmaktadır. Şu anda kesin olmayan geçici sonuçlara göre Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yüzde kırk dokuz nokta elli bir, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yüzde kırk dört nokta seksen sekiz, Sayın Sinan Oğan'ın yüzde beş nokta on yedi ve Sayın Muharrem İnce'nin yüzde sıfır nokta kırk dört oy aldığı görülmüştür.
on beş on beş itibarıyla sisteme girilmesi devam eden otuz beş bin sekiz yüz yetmiş dört oyun tamamının ilk iki sırada yer alan adaylarımızdan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a verilmiş olduğunu kabul etmemiz halinde Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın oy oranının yüzde kırk dokuz nokta elli dört olduğu görülmüş. Aynı şekilde otuz beş bin sekiz yüz yetmiş dört oyun tamamının Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na verildiğini kabul etmemiz halinde de yüzde kırk dört nokta seksen beş oranında oy aldığı görülmüş ve böylece altı bin iki yüz yetmiş bir sayılı yasanın dördüncü maddesinde öngörülen seçilme yeterliliğini hiçbir adayın kazanamadığı görülmüş ve daha önceden ilan edilen seçim takvimine göre yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü ikinci tur seçimlerinin yapılmasına kurulumuzca karar verilmiştir. İkinci tur oylamanın Türk milletine, Cumhurbaşkanı adaylarımıza ve siyasi partilerimize hayırlı olmasını diliyorum.